Kardeşim. Ya çık. Tehlike arz ediyor, çık. Alo. Manyak bu ya. Alo. Ya çık. Çık. Çık.
Uyarıyoruz çıkmıyorlar. Neden acaba?
Bizim duyarsız olduğumuzdan. Ya bu kadar millet can derdinde, bunlar mal derdinde. Ne malın kalmış senin bir tane yatağın matağın. Aa, şu anda artçılar devam ediyor kardeşim. Şu anda biz binayı indirmeye geldik. Bak o yüzden izinimizi aldık. Tekrar şu binayı bir an önce indirelim ki bir can zarar görmesin. Bu kadar duyarsız olmayın kardeşim. Ya çıksın. Abi sen çıksana ya.
Lan neyin derdindesin sen? Bu kadar duyarsız bir toplum görmedim kardeşim ben. Eğitim şart diyor, eğitim şart diyor. Gırgır geçtik, adamın karşısından güldük. Eğitim şart kardeşim bu memlekette. Duyarsız olmayalım. Ya gitmiş canları gitmiş daha bir tane çabuk peşinde, yok bilmem ne peşinde. Artçılar devam ediyor. Sabah sallandık, akşam sallandık, gündüz sallanıyoruz. 5.1, 5.3. Bu 6 ay, 1 yıl devam edecek. Biz bir an önce şunu indirelim ki can kaybı olmasın, derdimiz bu kardeşim.
Orada bir tane de kedi var abi.
Kedim abi.
He bak ikinci katta.
Bir bakacağız abi şimdi tekrar onu alabilirsek bir bakacağız abi.
Onu alabilirseniz de.
Ha.
Bir bakın abi ya size zahmet.
Canlar gitti abi, sallanıyor.
Abiciğim biliyoruz biliyoruz biz de biliyoruz.
Biz bunun altından kalkamayız kardeşim.
Şurada eşyalarımız şurada bir kısmını alak biz pijamalarla yalın ayak çıktık abi.
Ya tamam pijamalar önemli değil ya pijama.
Tamam hiç önemli değil de.
AFAD dağıtıyor abi pijamayı. Herkes dağıtıyor. Bütün eşya veriyor abi.
Ya kimse önemli değil önemli değil ya. Kimsenin bize bir şey verdiği yok.
Ya 6 numara abi bir eşya varsa bak sallanıyor kardeşim.
Biz şu anda abi 10 bin lira bile değil almak. Biz şurada eşyamız şurada ya açıkta.
Ya eşya derdindesin. AFAD veriyor ya herkes baksana kardeşim 10 günden beri bununla yatıyorum.
Ya tamam tamam biliyoruz biliyoruz. Biz de aynı şey.
Ben bununla yatıyorum.
Biz enkazda, biz bu enkazdan çıktık zaten.
Banyo yapmadım. Bak enkazlarım kafamda yaralar çıktı.
Biz de öyleyiz aynı.
Banyo yapamıyorum 15 günden beri ya.
Biz de enkazdan çıktık zaten ya. Allah Allah.
Abi biz de enkazdan kurtarıyoruz. Bak abi şu halime bak ya. 150 tane akrabam gitti.
Neyse bizi çekme ya. Sen ne çekiyorsun?